Herkese merhaba, UniPath'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine ücretsiz danışmanlık yapan bir sanal koç. Bugün de sizlerle birlikte Amerika'da lise okumak hakkında bir video çekeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Videoya geçmeden önce dilerseniz Amerika'da lise vlogumuzu da izleyebilirsiniz. Yaşadığım eyalette okullar 5 gün vardı. 90 dakikaydı dersler ve yani Türkiye'ye göre blok ders olmuş oluyor ve teneffüsler sadece 5 dakikaydı. Arkadaşlarımın deneyimlerine göre bu süre diğer okullarda daha az oluyor. Ve hani teneffüsler Türkiye'deki gibi hani arkadaşlarla sohbet etmek veya ihtiyaç gidermek için değil, sadece sınıftan sınıfa geçmek için oluyor. Sınıftan sınıfa geçmek için derken de Türkiye'deki gibi öğrenciler bir sınıfın içinde ve öğretmenler bu sınıfa gelmiyor. Öğretmenlerin kendine özel bir sınıfı oluyor ve biz her ders için farklı sınıflara gidiyoruz. Ardından aslında Türkiye'de bir paket ders var. Her seneye özel bir ders seçimi oluyor. 9. sınıf öğrencileri bu dersleri alır, 10. sınıf öğrencileri bu dersleri alır gibi. Amerika'da yine belirli ders başlıklarını almanız gerekiyor. Yani 9. sınıf öğrencileri bir tane İngilizce dersi alması gerekiyor, bir tane matematik dersi alması gerekiyor, bir tane tarih dersi alması gerekiyor gibi başlık açıyorlar. Ama bu derslerin seviyeleri farklı oluyor ve siz istediğiniz seviyeden ders alabiliyorsunuz. Yani biraz aslında ders seçme özgürlüğü tanıyor. Ve Türkiye'de genelde seçmeli dersler belirli şeyler oluyor. Ama Amerika'da zorunlu derslerinizi tamamladığınız sürece seçmeli ders yelpazesi çok büyük. İstediğiniz alanda istediğiniz şeyleri yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi konumuz sosyal aktiviteler. Amerika'da sosyal aktiviteler Türkiye'deki gibi okuldan okula değişiyor. Ama spor genelde daha baskın oluyor. Özellikle sporlar mevsimsel oluyor. Sonbahar sporları, kış sporları, bahar sporları, yaz sporları gibi ayrılıyorlar. Ve bu sporlar da çeşitlilik gösterebiliyor. Yani Amerikan futbolu bir sonbahar sporuyken bowling bir kış sporu olabiliyor. Hani sporlar genelde mevsimsel oluyor. Bunlar da 3 aylık ya da 2,5 aylık bir süreç demek oluyor. Ve sosyal aktiviteler genelde kulüpler oluyor ama öğrenciler, en azından benim arkadaşlarımın çoğu sportif alanlara daha çok ilgi gösteriyordu. Hani okul sonrası aktivitelerde tabii ki farklı kulüp etkinlikleri, işte kültür kulübü olsun veya işte dil kulüpleri olsun fazla varken bu değişebiliyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla spora yatkınlık veya sporu tercih etmek daha fazla.
Okul çeşitliliği Amerika'da Türkiye'ye göre daha az. Yani devlet okulları ve özel okullar olarak iki tane başlık var ama bu başlıklar altında daha fazla ayrıntılı okullar yok. Hani Türkiye'de sosyal bilimler liseleri, güzel sanatlar liseleri, İmam Hatip liseleri gibi ayrılırken Amerika'da sadece devlet liseleri, özel liseler var. Devlet liselerinin arasında daha güzel sanatlar lisesi veya dini eğitim veren liseler var. Ama bu çok az sayıda diyebiliyorum. En azından benim yaşadığım şehirde neredeyse hiç yoktu. Ve Amerika'da dersler çoğunlukla bilgisayardan işleniyordu. Hani kağıt tüketimi aslında oldukça fazlaydı ama yine de öğretmenler ödevleri bilgisayar üzerinden bir sistemden veriyor. Çoğu sınavımızı bilgisayardan oluyoruz veya öğretmenler bir şey paylaşırsa özellikle de video veya deney raporları tarzı şeyleri paylaşırken genelde bilgisayarları tercih ediyorlar. Hani hem bilgisayar hem kağıt olduğu için benim yararıma geldi biraz. Çünkü ben açıkçası teknolojiye tamamıyla adapte olamıyorum ders konusunda. Hani bilgisayar kullanırken veya elektronik bir eşya kullanırken odaklanamıyorum. Bu yüzden hem kağıt hem de bilgisayar hibrit kullanımı bence güzel. Ders seçme hakları size tamamıyla bir özgürlük vermiyor. Evet, siz istediğiniz dersi seçebilirsiniz ama liseden mezun olmanız için tamamlamanız gereken zorunluluklarınız var. Bunlardan biri işte belirli seviyede matematik dersi almış olmanız, belirli seviyede tarih dersi almış olmanız, belirli seviyede İngilizce dersi almış olmanız. Bunlar tabii sizin tercihinize göre zorluk seviyesini artırabilirsiniz. Bunu siz üniversite seviyesi dersler de alabilirsiniz portfolyonuza eklemek adına. Bunu en asgari seviyede de bitirebilirsiniz. Ardından seçmeli ders yelpazesi tabii ki zorunluluklarınızı tamamladıktan sonra çok daha rahat oluyor. Müzik derslerine odaklanabilirsiniz, yemek derslerine odaklanabilirsiniz veya cidden de isteyebileceğiniz, kendinizi geliştirmek isteyebileceğiniz bir alanda hani çok fazla ders seçeneği var ve bu hani benim çok sevdiğim bir özellik oldu. Amerika'da özel bir okulda okumuyorsanız genelde devlet okullarının nüfusu fazla oluyor. Bunu şöyle örnek verebilirim. Bir kasabada bir okul yapılıyor ve çevre kasabalardan da öğrenciler geliyor. Bu nedenle nüfus artışı oluyor ama bu eğitimde bir olumsuz bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sınıflar yine en fazla 30 kişi oluyor ve öğretmen hani yeteri kadar sizle ilgilenebiliyor. Ve özellikle de öğretmen konusuna değinmem gerekirse öğretmenler açık konuşmak gerekirse bana çok iyi kalpli geldi. Hani bilmiyorum, belki bu exchange öğrencilerine karşı bir şey de olabilir ama size çok yardımcı oluyorlar. Özellikle de hani siz yani İngilizce bilmenize rağmen siz İngilizce bilmiyormuşçasına hani çok yardımcı olmaya çalışıyorlar ve bu özellikle de exchange yapıyorsanız ya sadece direkt Amerika'da okuyorsanız çok yardımcı oluyor ve öğretmen öğrenci ilişkileri de çok samimi oluyor. Tabii ki karşınıza çıkan insanlar farklı olabilir. Kişiden kişiye değişebilen bir deneyim bu. Yani her öğretmen aynı değil tabii ki de. Ancak çoğunun yardımsever olduğunu düşünüyorum.
Amerika'da ders puanlama sisteminde sözlü notu bulunmuyor. Sene boyunca gördüğünüz konulardan her hafta veya 2 haftada bir quizler oluyorsunuz. Bu tabii ki de süre değişebilir, bu ayda bir de olabilir. Siz düzenli periyotlarda quizler oluyorsunuz ve bu quizler sizin yine e-okul tarzı bir sisteminize yükleniyor. Ardından vize ve final, hani midterm ve finaller oluyor. Ve bunların ortalaması alınarak dönem sonu ortalamanız çıkmış oluyor. Ve hani sizin sene boyuncaki tüm emeklerinizin de karşılığını alabildiğiniz bir süreç olduğu için hem de bir sınavdan düşük alsanız bile bir sürü quiz, test aldığınız için de ortalamanızı düzenleyebileceğiniz için, ortalamanızı tekrar yükseltebileceğiniz için çok güzel bir sistem. Çünkü sözlü notları bazen yardımcı olabiliyor, bazen yardımcı olamıyor. Hani kimsenin inisiyatifine kalmadan sadece kendi emeğiniz doğrultusunda bir notlandırma sisteminin daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu da bu kesinlikle bir zorunluluk değil veya her öğretmen için geçerli değil ama çok düşük aldığınız bir sınavı öğretmeniniz retake yapabilir. Retake de bir sınavı tekrar almak oluyor. Düşük aldığınız bir sınavdan, özellikle de tüm sınıf düşük aldıysa öğretmenler genelde retake'i tercih ediyor. Retake yapmayı tercih ediyor. Bu da size tekrar sınava girme hakkı veriyor. Tabii ki de genelde sorular farklı oluyor. Ama sizi hani konu bilginizi tekrar anlayabilmek adına, tekrar değerlendirebilmek adına sizin yararınıza tekrar bir sınav oluyor. Ve bu da çok hayat kurtarıcı bir şey. Sınavlar genelde bir rapor yazmak veya işte bir essay hazırlama veya bir makale hazırlama veya bir proje hazırlama odaklı oluyor. Hani bir practice test yapılmıyor veya işte şıklı sorular sorulmuyor. Hani en sayısal derste bile klasik sorular oluyor genelde ve bu deney soruları falan oluyor. Tabii ki dediğim gibi değişkenlik gösterebilecek bir şey. Ancak çoğunlukla ezbere dayalı bir sistem tercih etmemeye çalışıyor okullar. Ve bu da tabii ki konuyu anlama ve konu hakkında yorum yapabilme yeteneği açısından çok yararlı oluyor. Amerika'da sosyal etkinlikler cidden spor ve müziğe daha odaklı. Ama Türkiye'deki gibi drama kulübü olsun veya işte sosyal farkındalık yaratma kulüpleri olsun oldukça fazlaydı. Münazara kulüpleri olsun. Hani sosyalliğe çok önem veriyorlar. Çünkü akademik kariyer sizin birinci seçeneğiniz olmak zorunda değil. Siz farklı bir alanda da kendinizi geliştirebilirsiniz ve bu tamamen sizin seçiminiz. Bu nedenle bu özgürlük ve bu verilen çeşitlilik tabii ki çok güzel bir şey. Eksileri var mı derseniz, hani çok uçucu, havada kalan bir eğitim sistemi. Yani müfredatlar çok hafif. Hani üniversite seviyesi ders seçmediğiniz sürece hani regular seviye bir ders aldığınızda çok basit şeyler. Hani ilkokulda, ortaokulda gördüğünüz şeyleri tekrar görüyorsunuz. Hesap makinesi kullanımı olsun. Hani Türkiye'den giden bir öğrenci mental math'le çok kolay bir şekilde matematiği geçerken Amerika'da bir öğrenci hani hesap makinesine çok bağlı hissediyor kendini. Ve bu da hani biraz eğitim sisteminin eksiklerinden diyebilirim. Ve online eğitimden hemen sonra exchange yılım başladığı için benim 30 dakikadan bir anda 90 dakikalık derslere girmek benim için biraz zordu. Hani odaklanmada biraz problem yaşadım. Ama öğretmenler de yine bunun farkında olduğu için genelde ders ortasında hani böyle 45 dakika sonra böyle okulun koridorlarında yürüyüşe izin veriyordu. Hani bu da çok güzel bir şeydi. Ardından okulda hani su içmek için kendi su şişenizi doldurabilmeniz için çeşmeler oluyor. O da güzel bir şeydi. Bir dersten zorlanırsanız o dersin tutoring class'ları oluyor ve o derste başarılı olan bir kişi size okul sonrası yardımcı oluyor. Siz ona sorularınızı soruyorsunuz. Ve bu şey konusunda çok yardımcı oluyor. Eğer öğretmeninizle iletişiminiz iyi değilse veya öğretmeninizden çekiniyorsanız veya öğretmeniniz meşgulse hem kendi akranınız birinden yardım almış olmak size çok fayda sağlıyor. Hem de hani çekinmeden, sıkılmadan konu eksiğinizi de kapatabiliyorsunuz. Benim Amerika'nın eğitim sistemi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınızda herhangi bir soru takıldıysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerden yararlanmak isterseniz de UniPath'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.